Merhaba arkadaşlar, Ustam Mutfakta'nın mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün pratik ve lezzetli bir yemeğimiz var. Ankara tava yapacağız. Gerçekten pratik olacak ve bir o kadar da lezzetli. Haydi başlayalım. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Hazırladıktan sonra direkt yemek yapmaya geçebiliriz. Şöyle beş altı adet tavuk inciğimiz var. Derisini aldım. Derili güzel olmuyor bu arada. Derisini aldım. Güzelce pişireceğiz. üç dört tane Charleston ya da köy biberi. iki üç tane domates, bir baş soğan, iki üç tane yine sarımsak. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Baharatlarımız tuz, karabiber, kırmızı biber, pul biber isteyenler için, acı isteyenler için. iki bardak yani iki su bardağı kadar da neyimiz var? Arpa şehriyemiz var. Onu dört su bardağıyla güzelce pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Bu kadar. Haydi başlayalım. Öncelikle biberlerimizi kesmeye başlayalım şöyle. Şöyle ikiye ayıralım. Güzelce doğramaya başlayalım. Evet, bir baş soğanımızı da ne yapıyoruz? Güzelce kesiyoruz. İsterseniz ufaltabilirsiniz de. Ama gerek yok. Ortadan şöyle bir kesik atacağım. Ve ne yapacağım? Güzelce doğrayacağım. Bakın. Domateslerimizi güzelce doğrayalım. Şöyle. Doğrama işlemlerimiz bitti. Tavuklarımızı pişirmeye başlıyoruz. Önden bir pişireceğiz. Daha sonra fırını açacağız. Şöyle güzelce bir ne yapıyoruz? Hafif bir yağ ekliyoruz. Sonra tavuklarımızı şöyle tavamıza ekliyoruz. Tencere, tava, ne bulursanız orada yapabilirsiniz. Amacımız önden şöyle bir çevirmek. Ufak ufak böyle pişirmek. Evet, tavuklarımız hazır. Önden pişirme işlemi tamam. Altını kapatabiliriz. Tavukları kenara alacağız. İçerisinde soğan, domates ve biberlerimizi güzelce soteleyeceğiz. Evet, biraz önce kestiğimiz soğan ve biberleri şöyle tenceremizin içine alalım.
İçerisine şöyle bir diş sarımsağı ne yaptım? Rende yaptım. İçerisine atıyorum. O da şimdiden kavrulsun, şöyle tadını versin. Kestiğimiz domatesleri ekliyoruz. üç tane domates kesmiştik. Siz domates suyu varsa domates suyu da ekleyebilirsiniz. Ben domates vardı, domatesi ekledim o sebeple. Domateslerle beraber şöyle yine kavurmaya başlıyoruz. Şimdi içerisine baharatları ekliyoruz. Öncelikle şöyle bir tatlı kaşığından biraz az olsun. Yani bir çay kaşığı kadar diyelim karabiber. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. Şöyle. İçerisine ben biraz da şöyle bir çay kaşığı kadar da toz biber ekleyeceğim. Toz biber güzel oluyor. Güzelce kavurmaya devam ediyorum. Şimdi son olarak da iki su bardağı kadar arpa şehriyemi ekliyorum. Ve ne yapıyoruz? Güzelce arpa şehriyemi de kavuruyorum. Biraz renklendiriyorum. Ve daha sonra borcamımıza alma işlemini yapacağız. Üstüne tavuklarımızı ekleyeceğiz ve ne yapacağız? Suyunu vereceğiz. Fırına göndereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi güzelce pişirme işlemini yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir borcamın içerisine pilavımızı alıyoruz. Şöyle güzelce borcama yayıyoruz. Gerçekten kokusuna inanamazsınız. Bütün evi sardı. Şimdi üzerine suyunu da ekleyelim. üç buçuk bardak su ekledim. Siz dört bardak ekleyebilirsiniz. Arpa şehriyenize göre. Üstüne tavukları ekleyip işi sonlandıracağız. Önce güzelce şöyle bir hafiften karıştıralım. Evet, fırınımızı yüz doksan iki yüz derece ayarladık. Ve yemeğimizi fırınımıza gönderiyoruz. kırk beş dakikada pişireceğiz ve sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet, yemeğimiz çıktı. Tam kırk dakikada pişirdim. Suyunu çekti, tavuklarımız güzelce pişti ve gerçekten çok lezzetli oldu. Görüntüsü zaten mükemmel. Şimdi tabağımızı kuralım ve tadına bakalım. Evet, gerçekten mükemmel oldu. Bakar mısın şunun güzelliğine? Gerçekten mükemmel. Etimiz de gerçekten çok güzel pişti. Lokum gibi oldu. Vallahi lokum gibi oldu etimiz de. Gerçekten mükemmel oldu. Şöyle bir parça alacağım, dayanamıyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.